Hepinize merhaba. Yazın Akımları serisinin bir diğer videosuna hoş geldiniz. Bu videoda doğalcılık akımı hakkında konuşacağız. Eğer izlemediyseniz serinin önceki videolarını da izlemeyi unutmayın. Lafı çok uzatmadan başlayalım o zaman. Fransız yazın tarihinde on dokuzuncu yüzyılın birinci yarısında coşumculuk akımının estetik görüşleri yön vermiştir. bin sekiz yüz ellilerden sonra coşumcuların hep kendi acılarından, kendi sevinçlerinden, kendi coşkularından söz eden düşçü, kederli ve küskün havasına, yaşamdan sürekli sızlanmalarına ve kendilerini tüm evrenin odak noktasıymış gibi görmelerine tepki olarak yapıtı yazarın kişiliğinden tümüyle soyutlayan, evreni olduğu gibi betimleyerek insanın evrendeki durumunu belirlemeyi amaç edinen yeni bir estetik görüş oluşmaya başlamıştır. Kısa sürede yazın yaşamında ağırlığını duyurmaya başlayan ve temeli gerçeğin gözlemine dayanan bu yeni görüş, Gustave Flaubert'in, Gustave Flaubert'in Madame Bovary ile bir yazın akımı niteliğini kazanmış gerçekçilik adını alan yetmişli yıllardan sonra özellikle roman dalında doğalcı akıma ulaşmıştır. Doğalcılık, felsefede temel ilke olarak doğayı kabul eden, doğanın bir yaratıcıya gereksinimi olmaksızın kendiliğinden var olduğu inancını benimseyen bir görüşe verilen isimdir. Yazın alanı açısından konuya yaklaşıldığında bu sözcük bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz seksen yılları arasında Fransız yazınında, daha çok roman dalında coşumculuğa karşı olan, sanatın doğadaki gerçeklerin aslına en uygun biçimde betimlenmesi olduğunu ve betimlemeye varabilmek için sanatçının hiçbir yapmacığa sapmadan ve kendi öznel evreninden hiçbir katkıda bulunmadan doğa bilimleriyle uğraşanların uyguladığı deneysel bilimler yöntemini yazın alanına uygulaması gerektiğini savunan yeni bir estetik görüşü belirtmektedir. Bir bakıma gerçekçilik akımının tanımına da uygundur bu tanım. Dahası kimi eleştirmenler gerçekçilik ve doğalcılık akımlarını ayrı ayrı değil, gerçekçi akımlar adı altında birlikte incelemektedir. Şiir akımını da şiirde gerçekçilik olarak kapsama altına almaktadırlar. Doğalcı estetiğin oluşumunda yazın yaşamının getirdiği gereçlerin yanı sıra Bir başka belirleyici öğe de siyasal yaşam ve bu yaşamın toplumsal olaylar çemberi içinde ortaya çıkarttığı değişikliklerdir. on dokuzuncu yüzyıl özellikle ikinci yarısından sonra bir bilim yüzyılı olmuştur. Buna daha önceki videolarda da daha detaylı bir şekilde değinmiştik zaten. Daha önceki dönemlere oranla çok sayıdaki yeni buluşlar insanların o güne kadarki bilgi temellerini sarsmış, bir gün oluşumlara görece açıdan değil, bilimsel verilere dayanarak yaklaşmanın gereğini gösterirken ve bilgi alanlarımızı da genişletmiştir. Claude Bernard, bilgilerimizin deneylerle doğrulanabilir bilgiler olması gerektiğini ileri süren Auguste Comte'un olgucu öğretisinden yola çıkarak yazdığı Tıpta Deneysel Yöntemin İncelenmesine Giriş adlı yapıtıyla yeni bir yöntemin temelini atmıştır. Gerçek düzleminde bilim adamı gözlem ve deneyleme yaparken tümüyle yansız olmalı, deneyleme ile doğrulayamadığı gözlemleri doğru bilgi olarak kabul etmemelidir. Bu düşünce sonuçta her türlü olguyu, niçinleri, insan aklı için ulaşılmaz da olsa nasıllarını yanıtlayabilmek amacıyla gözlem alanı içine alma, buradan da her tür bilimde özgür düşünceye varabilme olanağını sağlamıştır. Doğalcı estetiğin oluşumunda Claude Bernard'ın etkisinin yanı sıra Taine'in etkisinden söz edilmelidir. İnsan davranışlarının değişmez yasalara bağlı olduğu düşüncesinden yola çıkarak fiziksel ya da tinsel, ruhsal, bütün olayların kendilerinden önceki oluşumlar zincirinin etki ve baskısıyla ortaya çıktığını söyler. Kısaca determinizm düşüncesini savunur. Bütün bu yeni bilgiler ve daha önce bilinen bir takım bilgilerin birleştirilerek bir yöntem altında irdelenmesi sonuç olarak sanat ve yazının ana amacı olan insan nedir sorusuna yanıt bulmada doğalcı yazarların önlerine yeni bakış alanlarının açılmasını sağlamıştır. Zola, doğalcı estetiğin hazırlanmasında gerçekçilik öğretisinin kurucusu olan Gustave Flaubert'e ve Goncourt kardeşlere çok şey borçludur. Madame Bovary adlı yapıtıyla gerçekçiliğin hem öğretisini hem de uygulamasını vermiş olan Flaubert, sanatın bilime çok yakın olması ve romancının betimlediği doğa, insan, toplum görünümleri karşısındaki yansızlığıyla bilginin doğa karşısındaki yansızlığının karşıt olması gerektiğini savunmasıyla betimlemelerinde en ince ayrıntıya kadar gerçeği yansıtma çabasıyla Zola'ya esin kaynağı olmuştur. Goncourt kardeşler bu esin alanını daha da genişletmişlerdir. Amaçları yaşamın gerçek yönlerini bir tarihçinin geçmişi anlatması gibi belgelendirebilmek olan Edmond ve Jules, örgü karmaşasından çok e, anlatıma öncelik veren yapıtlarında kişilerini hep gerçek yaşamdan almışlardır. Her ne kadar yoksulluğa karşı çıkma, bunu yapıtlara aktarma yeni değilse de bir yandan sert tepkilere yol açarken bir yandan da Zola'yı doğalcı yazın akımının öncüsü durumuna yükseltmiştir. Doğalcı öğe yönünden en ılımlısının Zola'nın öyküsü olduğu, bu öykülerde savaşın korkunçluğu, savaşla gelen hastalıklar, insan davranışlarındaki bayağılıklar, yıkık dökük mahalleler, çalışanların kötü yaşam koşulları, insanların kalabalığı, insanların değer yargılarındaki çıkarcılık gibi konular işlenmiştir. Doğalcı öğretinin uygulaması niteliğinde olan Rougon-Macquart'larda Zola yöntemini tek bir temele dayandırmaktadır. Doğayı deneysel bilimlerin yöntemiyle gözlemlemek. Bu düşünceyi temel alarak yola çıkan Zola'ya göre romancı bir sanatçı değil, bir bilim adamı gibi yansız kalabilen kişidir. Bu yansızlığın ilk koşulu gözlemdir. Zola'ya göre romancının en büyük özelliği coşkucularda olduğu gibi geniş bir imgeleme yetisine sahip değil, derin bir gözlem yeteneğine sahiptir. Bu gözlemin amacı ise insanın ve toplumsal olayların bağımlı olduğu gerekli öğeleri saptamak olmalıdır. İşte doğalcıların gerçekçilerden ayrıldığı nokta burasıdır. Bulunduğu noktaya gerçekçilerin süzgecinden geçerek gelen doğalcı öğreti, önemli olanın evreni yalnızca olduğu gibi anlatmak olmayıp, evrenin nasılsa öyle olması gerektiğini, başka türlü olamayacağını kanıtlamaya yarayacak bir belge de meydana getirmek olduğunu savunmaktadır. Zola'nın yönteminin ikinci aşaması deneylemedir. En ince ayrıntıya varana dek gözlemlenip doğruluğu kabul edilen bir varsayıma ulaştıktan sonra, romancının ürününün bu bilimsel varsayımın kanıtladığı bir deney odası niteliği taşıması gerekmektedir. Romanın doğalcı düşünüşe göre insanın doğasında ve insan ilişkilerindeki tüm oluşum, durum ve gelişme farklılıklarının bilimsel yöntemlerle gözlemlenmesi ilkesi romancıya, romancıya, doğaya ve insan gerçeğine daha yakın bir toplumsal kesim olan halk tabakasının yaşamını konu alan yapıtlar verme olanağı sağlamıştır. Doğalcı düşünüş biçiminin yapıtlara yansıyan uygulamalarıyla o güne dek seçilen konuların dışındaki konu seçimi, betimlemelerde bakış açısının değişmesi, söz konusu ettiği kişilerin yaşam koşullarının ve davranışlarının farklılığı yönünden alışılagelmişin ötesinde bir yazın ürününü gerçekleştirmesi, onun kokuşmuş bir yazın ürünü üretmeyi amaçlaması sayılmamalıdır. Videomuz bu kadardı. Yazın Akımları serimizin diğer videolarında görüşmek üzere.